Arkadaşlar merhaba. Macun nasıl bırakabilirsiniz çukurların üstüne, onu göstereceğim size. İlk önce bir alüminyum macun alalım. Daha doğrusu zımpara yapalım bir. yüz yirmi vuralım oraya. Çelikle çekelim. Türkiye'de çoğu arkadaşımız bunu bulamaz belki. Maksat çelikle alışsınlar. Çukurları doldurmanız lazım, yani dolgu işlemini. Ondan sonraki polyester macunda ise ufak tefek dalgalanmaları kapatmalısınız. Hani bazı arkadaşlar kabataslak macun çekebilir. Siz beni dinleyin. İlk başta çukuru doldurun. Yani artık ne varsa. Ondan sonra ise dalga kalmaması için polyester macun kullanmalısınız. Başka birisi olsa diyelim bunun üstüne direkt polyester son kat macunu çekerse <coughs> bu zamanla çatlar. Hani tam yapışmaz. Bu macun yapışması diğer macunlara göre daha yüksek arkadaşlar. Hani şu ana kadar bu macunu çektim, hiçbir zaman geri dönüş gelmedi attım attı diye. Hani çatladı patladı diye. Şimdi arkadaşlar bizim taktik belli her zaman. İlk önce üstüne bırakalım. Ondan sonra çukuru dolduracağız ya. Şöyle koyduk. Çeliğin üst kısmına basıyorum. Bakın elim böyle. Buraya bastıracağım. Bak bastırdım, sıfıra sıfır oldu. Çektim. Tekrar göstereyim. Gördünüz mü? Bir daha gösterelim. Bak şu an çukuru doldurduk. Ya bu altı nasıl yapacağım derseniz, altı da hadi şöyle yapalım.
Şimdi bu tarafa geçelim. Şöyle yandan koyalım ve düz bir şekilde çekelim. Gördünüz mü? Jilet gibi oldu. Şimdi tekrar ilk önce üstü yapalım bir. Arkadaşlar ne kadar düzgün macun çekerseniz o kadar az uğraşırsınız zımparayla. Bitti. Bakın ne bir kenarda kaldı çıkıntı. Ben şimdi bununla zımpara yaparken de uğraşmayacağım fazla. Macunu ne kadar güzel çekerseniz o kadar az zımparayla uğraşırsınız. Size bunu söyleyeyim. Şimdi ben bunu seksen zımpara yapacağım. Sonra yüz yirmi yapacağım. Ya da yok, seksen yaparım. Üstüne polyester macununu çekerim. Son kat macunu. Onu da yüz yirmi iki yüz kırk yapar astarlarım. Hani macun çekerken strese girmeyin. Ustalarım falan da izliyorsa beni, yeni öğrenen bir kişi varsa macun çektiği zaman yanında durmayın. Çünkü eli ayağına karışabiliyor. Heyecan yapıyor. Arkadaşlar şimdi yüz yirmi zım-, yüz yirmi demişim. seksen zımpara kullanacağım. Takoz kullanmayacağım hiçbir şekilde. Hani makine kullanan arkadaşlara makineyi kullanmayı öğreteceğim. Şimdi zımpara yapacağımız zaman her zaman her yeri değmesi lazım arkadaşlar. Şu şekilde oynayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama böyle ucuyla mucuyla kenarıyla köşesiyle yapmayın. Şimdi bak başlayalım. İlk önce şurayı bir düzeltelim. Bak komple her yerini bastırıyorum. Şimdi yukarıdan buraları alayım. Yine komple bastırıyorum. Yine komple bastırıyorum. Bakın şuradaki kordonu çıkardık. Burası tamam. Şimdi altı yapalım. Altta da gene aynı şekil. Ya da şöyle koyalım.
Bitti. Gördünüz arkadaşlar, zımparasıyla bir dakika bile uğraşmadım. Şimdi macunumuzu alalım. Yine çelikle çekeyim. Çelikle alışın. Çelikle çeken her şeyle çeker. Öyle söyleyeyim. Makinenin esprisi yuvarlak bölgeyi tam oturtmak. Sağını solunu oynatmak değil arkadaşlar. Öyle yaparsanız dalga falan olmayacaktır. Bazen bana yazıyor çok bilmiş ustalarımız. Onunla dalga olur. Bununla şu hata olur. Şununla şu olur, bununla bu olur. Ya ulan ben işe yeni başlamadım ki. Zaten dalga olsa ben üzülürüm. Hani size ne oluyor? Yani ben öyle kötü iş yapmam arkadaşlar. Bak bıraktım, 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 bıraktım. Şimdi yine aynı teknik. Üste bastırıyorum. Oval yapıyorum. Ve alanı genişlettim biraz ister istemez. Şimdi aynı şekilde yine macun bırakacağım. Hadi hepsini alalım. Artandan aşağıya çekeriz. Tamam. Tamamdır. Şimdi. Şimdi tekrar. Tamam. Şimdi üst bölgeye. Bak çelik çat ediyor orada. Ondan kurtulmaya çalışıyorum. Tamam. Şuradan alalım. Şimdi tekrardan şu bölgeye bu sefer biraz bırakalım. Tamam. Elimize geldi. Şu kenara alalım. Sonra uğraşmamak için. Tamamdır.
İlk başta burayı yapacağım ki şuradaki kordon çıksın, sonra altı yapacağım. Sonra şu şekil ovallik vereceğim. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Böyle sıcak havalarda arkadaşlar macuna biraz az sertleştirici katabilirsiniz. Hemen kurumasını istemiyorsanız, biraz macunla oynamak istiyorsanız hani yüzde iki değil de yüzde bir buçuk koyun. Kuruması biraz yavaşlayacaktır. Bir de macunla çok oynarsanız, çok dediğim çok karıştırırsanız ısınma yapıyor, reaksiyona giriyor. Öyle de hızlı kuruyabilir. Ayarında karıştırın. Ondan sonra uygulayın. Çünkü çok bana yorum geliyor. Usta ben macunu karıştırana kadar kuruyor. Sen oynuyorsun burada, sürekli çekiyorsun. Seninki niye kurumuyor diye. Ben havaya, bulunduğum atölyeye göre değiştiriyorum koyacağım ilacı arkadaşlar. <clears throat> Bir de çok karıştırmıyorum. Kırmızıyı yok ettikten hemen sonra ilacını çekmeye başlıyorum. Daha da karıştırmıyorum. Çünkü karıştırdığın zaman sürekli hani karışıyor, ısınıyor. Isındı mı da reaksiyona uğruyor. Direkt hop kuruyor. Şimdi yüz yirmiyi bu sefer yine macunun üstüne biraz kenarına taşırarak yapacağız. Ondan sonra iki yüz kırkı biraz daha genişleteceğiz. Bundaki problem arkadaşlar, her seferinde biraz daha genişletiyoruz. Siz şimdi diyeceksiniz ya burada küçücük yer vardı, bu ne böyle kocaman macun çektim. <clears throat> Bilerek arkadaşlar çukur bıraktım hafif. O yüzden hani çukurun üstüne nasıl macun bırakabilirsiniz gibisinden. O yüzden mecbur alanında büyütmek zorunda kaldım. Sadece e, jet vurduğum yer değil, onun biraz daha kenarlarında da çukurlar vardı. O yüzden aslında biraz daha genişti ama jeti sadece bu bölgeye vurduğum için küçük gözüküyordu. Ee, size söyleyeceklerim. Macun çekerken hemen direkt aklınıza şey gelmesin. Kuruyacak, hemen çekmem lazım. Düzgün çekmem lazım. Hiç iz bırakmamam lazım. Bunları bırakın, kendinizi böyle salın arkadaşlar. Deneyin. Ha, nasıl pratik yapabilirsiniz? Size bir bonus tavsiye vereyim. Alın bir çamurluk, tampon artık nedir bir şeydir. Macunu da alın, ilaçsız çekin. Çekin, sonra alın. Çekin, alın. Bakın oluyor mu olmuyor mu? İlaçsız çektiğiniz için macun da kurumayacaktır. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
He, dürsüsör, e, dürsüsör demeyeceğim. İlacın verdiği şeyi vermeyecek ama içine çok hafif tiner koyabilirsiniz. Böyle bir iki damla. Maksat böyle biraz kıvamı şey olsun diye. Yumuşak. Rahat çekebilin diye. Bu da benden size tavsiye olsun. Öğrenmek için. Dediğim gibi yukarıdan başlayalım. Şimdi iki yüz kırk geçeceğim arkadaşlar. Biraz genişleterek. Şimdi yüz yirmiyi altı vuracağım arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. iki yüz kırkı takalım.
Şu alttaki çapakları alalım. Çünkü astar atacağız. Bitti hemen hemen arkadaşlar. Şimdi bakın burası oval geliyor. Bizimki sivri. Ona da şu şekil yapacağız. Kordonun üstüne iki yüz kırk geçiyorum. Alttan yukarı, alttan yukarı böyle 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 böyle. Şu an oldu tamam. Şimdi yüzey temizleme tineri sıkalım bakalım dalga var mı? Her zaman yandan bakın arkadaşlar. Şuradan kenardan bir kapatalım. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Çok pratik oluyor. Şu şekil ters bant yapacağımı. Tamamdır.
Şimdi siyah astar atalım. Kenarları fazla gelmeye gerek yok. Bunda gelsek de problem olmaz. Çünkü ince bir astar. Tamamdır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum yapmayı unutmayın.